Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere nasıl kendinize Instagram'da günde en az 5000 ücretsiz takipçi kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar sizlere bir site vereceğim. Sizlere bu siteye fake hesabıyla giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza ücretsiz bir şekilde takipçi gönderebileceksiniz. Birazdan her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Göstermeden önce de arkadaşlar destek amaçlı aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin ve ileri sarmadan izleyin ki her şeyi sizlere göstereyim. Videonun sonunda nasıl kendinize günde 5000 takipçi kazanabilirsiniz bunu da anlatacağım. Her neyse hadi şimdi birlikte videomuza geçelim. Şimdi dostlar ilk önce bu videonun açıklamasına bir kez tıklıyorsunuz ya da yorumlar kısmına. Bizleri direkt site linkimiz karşılayacaktır. mixtakip.com. Linke tıklıyorsunuz arkadaşlar, site linkine. Bu arada videoyu ileri sarmadan izleyin arkadaşlar. Detaylı yerler olduğu için yani güzel bir şekilde anlatacağım. İleri sarmadan izleyin ki anlayabilirsiniz. Videonun sonunda da nasıl 5000 takipçi kazanabilirsiniz günde ya da 10.000 takipçi bunu göstereceğim. Her neyse. Şimdi açıklama kısmındaki site linkine bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra bizleri direkt arkadaşlar mixtakip.com sitesine atacaktır. Instagram havuz paneli, Instagram takipçi hilesi. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane fake hesabıyla giriş yapacağız. Fake hesabınız yoksa da gidip bir tane Instagram fake hesap açıyorsunuz Instagram'dan. Profil resmi koyuyorsunuz. Rastgele bir resim paylaşıyorsunuz ve geliyorsunuz. Ardından arkadaşlar yukarıdaki mavi girişe bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra bizleri direkt giriş ekranımız karşılayacaktır. Burada da önemli uyarı var arkadaşlar. Resimsiz hesaplarla giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi düşük verilecektir. Daha fazla kredi kazanmak için resmi hesaplarla giriş yapın diyor. Ben size az önce ne dedim? Profil resmi koyun arkadaşlar ve takipçi fazla gelsin. Her neyse. Buraya arkadaşlar açtım fake hesabı ile giriş yapacağız. Hemen ben giriş yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar kullanıcı ismini ve şifre yazdım fake hesabın. Buradan giriş yapa tıklıyorum. Siz de aynen böyle yapıyorsunuz. Giriş yapa tıklıyorsunuz. Sonra giriş yapacaktır. Giriş yapma işlemi 2 dakikaya kadar sürebilir diyor. Böyle bir hata verdi arkadaşlar. Tekrardan giriş yapa basıyorsunuz ve tekrar direkt giriş yapacaktır gördüğünüz gibi. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar karşımıza direkt zaten göndereceğimiz araçlar çıkıyor. Beğeni, takipçi, yorum, kaydetme, görüntüleme, hikaye görüntüleme falan filan. Bir sürü seçenek var. Ama bizim buradaki asıl amacımız arkadaşlar kendimize takipçi göndermek. Bunun için de arkadaşlar bakın yukarıda 125 yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. İnsan işareti 125'e tıkladıktan hemen sonra buraya arkadaşlar takipçi gönder kullanıcı ismi yaz diyor bakın buraya. Buraya arkadaşlar Instagram, hangi Instagram hesabınıza takipçi göndereceksiniz buraya onun kullanıcı ismini yazıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar göndereceğiniz hesap da açık olsun ki takipçiler geçsin. Hemen ben mesela alt lazy game alt yazıyorum. Sonra kullanıcıyı buraya tıklıyorum. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar direkt burada bulacaktır, merak etmeyin. Ve gördüğünüz gibi direkt buldu. Bulduktan hemen sonra arkadaşlar buraya göndereceğimiz takipçi sayısını yazıyoruz. Kaç kredimiz var hemen iz bakalım. 125 tane takipçi gönderme hakkımız var. 125 yazıyorum buraya. Ve gönderim başlata tıklayacağım. Gönderim başlat. Gönderiliyor. Kalan süre 120. 120 saniye içerisinde arkadaşlar 125 takipçimiz de gönderilecektir. Hemen gönderilsin. Geliyorum.
Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gönderim tamamlandı dedi. 125 takipçimiz de gönderildi. Şimdi Instagram hesabımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, Instagram'a girdikten sonra takipçi kısmına tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz gelmiş. Takipçilerimiz geldikten sonra arkadaşlar bu siteden nasıl günde 5000 takipçi kazanabilirsiniz? Şimdi arkadaşlar sitenin kredileri her saat başı yenilendiği için, yani her saat başı yenilendiği için her saat başı gidip kendinize takipçi gönderebilirsiniz. Ve gidip diyelim ki 5 ya da 10 ya da 20 tane fake hesap açıyorsunuz ve her saat başı bu siteye giriş yaparak kendinize takipçi gönderiyorsunuz. Ve günde yaklaşık 5000 takipçi, 10.000 takipçi, 20.000 takipçi de kazanabilirsiniz. Sadece arkadaşlar azim ve başarı olması gerekiyor. Sabırlı olmanız gerekiyor ve bu kadar. Günde 5000 ücretsiz takipçi kazanabilirsiniz ve bir kuruş bile vermeden takipçi hilesi yapabilirsiniz. Videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.